Nedir bu yirmilik dişler?
Nedir hocam bu yirmilik dişler? Beğenip takip etmeyi unutmayın bu arada. Bu yirmilik dişler halk arasında çok meşhur, çok sorunlu olarak gözüken dişlerdir. Bunların başlıca sebepleri orayı çok iyi temizleyememe ile alakalı. Çünkü yirmilik dişler ağız içerisinde en arka bölgelerde olduğu için hastalar temizliğe ön bölgelerden arkaya doğru devam ettiği için arkaları çok iyi temizleyemezler. Bu nedenlerle diş eti enfeksiyonları veya dişlerin orada çarpışıklıktan ötürü çıkamamasından dolayı bazı enfeksiyon hareketleri, bazı ağrılar hissettiği zaman diş hekimlerine gidiyor. Bunun en kolay çözümü oradaki dişi oradan almak gibi gözükse de bazı durumlarda üzerindeki diş etinin cerrahi müdahale yapılarak, bölge rahatlatılarak dişin çıkmasına daha da kolaylaştırmak için yapılan müdahalenin sonrasında yirmilik dişler ağızda sağlıklı bir şekilde kalabilir. Yirmilik diş illa çekilmeli mi? Hayır, illa çekilmeli diye bir şey yok. Buna lütfen hekiminiz karar versin. Lütfen kulaktan dolma veya internet bilgileriyle bu işlere girişmeyelim.